Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ee, tabii ki de gördüğünüz gibi Minecraft bir serisine başlıyoruz. Bir köpekle. Ee, bu arada ben evcilleştirdim. Kayıt dışında. Bu arada hayatta kalmayı almayı unutmuşum. Üzgünüm. Ee, bunun için üzgünüm hepinizden. İşte dediğim gibi arkadaşlar ee, bir seriye başlayacağız. Part iki, part üç falan. Eee Oyunu bitirene kadar durmayacağız herhalde veya durabiliriz, belli olmaz. Şimdi arkadaşlar serimize başlayalım. Bu part bir olacak. Lütfen e, yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yazmayı adı açtım. Yorumlarınızı beklerim. Lütfen e, kanalıma da abone olmayı unutmayın. E, kanalıma abone olursanız beni cidden mutlu etmiş olursunuz. E, e, Şimdi şöyle bir gidelim ve yolumuzun üstünde şeker kamışları varmış. Olacaktım. Heh, tamam. Biraz sıkıcı konuşuyormuş gibi geliyor gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazen sesim gitmeyebilir, üzgünüm. Ee, bazen öyle oluyor. Şunları da. Ee, heh, tamam. Bir an bug'a girdi zannettim. Şöyle alayım. Tamam. Şu şeker kamışlarını alayım. Bunlar bana yardım olacak. Yardım olacak. Bunlar da sadece eski yerine koyabiliyor. Çok mantıksız. İlk olduğu yerlere. O kadar mantıksız ki. İlk aldığımız yere koyabiliyoruz. Başka bir yere koyum yok. Neyse. Full demir zırhla başladım arkadaşlar. İleriki zamanlarda da elmas bulmayı planlıyorum sizinle beraber. Şöyle bir köy de bulmam lazım. Köy bulursam benim için ciddi anlamda, çok ciddi anlamda güzel olacak. Buradan e, kanalıma yorum atmış e, bir kişiyi okudum. Bir aslan oyunundaydım. Aslan oyunu videosunda kardeşimiz iyi ki şöyle yazmış. Okuyorum. Aslan gibi aslan yazmış. Ee, onu, bunu yazdığı için çok teşekkür ederim bu arada. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen güzel yorumlar yapmayı unutmayın.
Şöyle gidelim. Gidelim. Ay düştüm. Ha koyun. Aa siyah koyun. Daha bu küçük. Bunun büyük olması lazım. Benim yatak ya da yapmam lazım. Yatağın rengi zaten fark etmez. Bal kovanı var. Şimdi balı bal kovanı patlatırsam bu arılar beni dövecek. O yüzden bal kovanı patlatmak yerine onu ben çiçek vereyim. Balları var mı? Bal yapmışlar mı? Göremiyorum. Bu ne? Ben aşağı çekileceğim. Olabiliyorum. Aşağı çekileceğim. Ben çıkamıyorum. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Hı, tamam. Çıkabilirim. Köpke gel lan buraya. Oğlum gel gel. Lan. O değil de bu çimden ne kum sesi geliyor lan. Gelsene la. Işınlan ışınlan. Işınlanma özelliğin var la. Eh, gel öyle. Ya geri zekalı. Eh, gel. Gel. Allah'ım yarabbim gel gel. Gel. Heh, gel. Ya Allah'ım. La oğlum gel gel. Heh. La oğlum nasıl tırmanamıyorsun? Oğlum beni gıcık etme. Mis gibi de tırmanırsın oradan. Manyak mısın sen? Gel gel. Gel oğlum. Allah'ım yarabbim. Ya ben mi çıkartacağım seni? Lan yapma. Hı. Yere bir daha suya girdiğini göreyim seni. Topla. Gel lan. Sen mal mısın? Allah'ını seversen gelsin ya şuraya.
Gel. Bir de suya gitmem. Arkadaşlar köpeğin adı ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Köy bulursam güzel olacak. Akşam oluyor. Arkadaşlar bu arada size de bir şey soracağım. Oğlum buraya baktığımda akşam, buraya baktığımda gündüz ne oluyor lan? Garip. Arkadaşlar e, böyle gündüz yapmamı istiyor musunuz? Böyle evim yokken yapacağım, üzgünüm hepinizden. Çünkü öyle de bilirim. Yani evim yok yokken, yatağım yokken yapacağım yani mecbur. Silahım var ama üstüme zırh da var ama yani şey biraz tehlikeli. Hmm. Köy bulursam güzel olacak. Oraya zaten yerleşiriz. Şöyle gidelim. Şöyle şuradan geçelim. Hmm, burada akasya ağaçları var. Bu akasya ağaçlarının olduğu yerde genelde akasya ağaçlarından yapılmış köyler oluyordu. Burada akasya ağacı köyü bulabilirim. Bulamayabilirim. Çorak arazi. Buralarda genelde arkadaşlar yağmur yağmaz. Minecraft oynayanlar biliyordur. Evet. Şöyle çıkalım. Bir ses mi geldi? Ha, yok. Ay, ay. Of, of. Şimdi. Şimdi. Şöyle şuradan inelim aşağı. Taşta kazacağım. Tamam. Burada mantar var. Burada mantar var. Bunları alayım. Bunlardan çorba yapabiliyoruz. Alayım şunları. Bu mantarlar neden toprağın üstüne yetişmiyor onu anlamıyorum. Bakır da varmış da bakırı şu an alamam. Kazmam yok ve evet koyun. Koyun bize lazım. Gel lan. Gel lan kaçma. <laughs> Tamam. Tamam bir yönümüz oldu. Şurada da koyun var. Aha, aha gitti. Umarım zombi yoktur. Aha. Çıkayım şuradan. Köpek gelme la.
Sakın gel. Ya geri zekalı mısın oğlum, gel şuraya. Gel la. Umarım sesim kaydoluyordur arkadaşlar. Kaydolmuyorsa hepinizden çok pardon. Gel la. Ciddi söylüyorum, çok pardon. Evet, şurada da koymam. Şunu kaçırmışım. Ve zıbap. Tek attım. İnek var. İneğe gerek yok. Zaten kendime et almıştım birkaç tane. Şöyle gidelim. Oy. Son anda fark ettim var ya, yoksa düşerdim. Gel lan köpke. Arkadaşlar köp köpeğin adını yazmayı unutmayın. Mahmut olsun diyenler lütfen yorumlara bir veya iki yazsın. Daha doğrusu bir yazsın. Mahmut olsun diyenler. Şöyle yiyeyim. Açmışım. Tamam. Haram et yenmez. Biz Türk'üz. Burada tavuk var. Tavuğa ihtiyacım yok. Ne oldu lan? Beslediğim bir şey mi çıktı lan? Gel lan, seni beslemeyi unuttum. Hı, tamam. Gidelim şöyle. Hı, tamam.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, şöyle tırmanalım. Gel lan buraya. Lan oğlum, köpeğin nerede? Lan oğlum. He, buradaymış, tamam. Şöyle gidelim. Bunlardan boya yapabilirim de boyaya şu anda ihtiyacım yok. Boyaya ihtiyacım olan tek zaman şey olur. Ee, havai fişek falan yaptığım zaman ama havai fişeğe de ihtiyacımız yok. Şuradan geçelim. Köpek geliyor. Hmm, köy bulmam lazım. Köy bulmam lazım. Köy bulamazsam öyle edebilirim. Ha, eşek var lan. Bu şaka için e, bu bu bunu dediğim için hepinizden özür dilerim. O anlamda demek istemedim zaten.
Lan ben buraya daha önce geldim. Daha aynı yeri nasıl gezmiş olabilirim? Vallahi arkadaşlar geri sardırıp bakın aynı. Yemin ediyorum aynı döndüğüm yerde dolaşıyorum vallahi. Vallahi bir garip hissettim ya. Ne yok. Burada e, şey. Kaydı geri sardırmayın arkadaşlar. He, öyle bir şey yoktu. Ay. Az kalsın düşüyordum. Köpek gel lan. Lan oğlum buraya her taraf ma mağara kaplamış. Benim birazcık şeyde, şeye de ihtiyacım var. Ee, neydi o ya? Şey. Ee, köy köye. Birazcık değil de köye ihtiyacım var. Ben yani biraz saçmalamış olabilirim. Sadece köye ihtiyacım var, o kadar. Gidelim şöyle. Şöyle şunları da toplayalım. Ha balık. Kedi evcilleştirmeyeceğim zaten gerek yok. Balık sadece yemek geliyor. Evcilleştirmeye yarıyor. Bir de aksolot'u beslemeye yarıyor. Ha kovadayken tabii kovada değilse yemez. Kovadayken yer ama kovada sadece balık yiyor. Toprak özel mi yani? Niye bunların içine koyabiliyorum sadece? He? Nasıl lazım? Gel lan köpek. Hı? Gel. Lan. Lan oğlum madem ışınlanabiliyordun oradan oraya daha demin ne ışınlanmadın? Neyse kim, kim lan o? Ne lamaymış. Öldürüm gitsin. Derisi nerede? Kandırdılar. Aha da köy. İhtiyacım olan şey arkadaşlar. Aa buldum buldum buldum. Buldum. Bir saniye arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Hemen geldim arkadaşlar. beş saniye duraklattım ve köy buldum. Bu benim için çok iyi. Çok sevindim. Sonra bakacağız. Bir şey varsa o güzel olur. Evlerinde kalacağım zaten. Minik bir köy mü? Yoksa büyük mü? Ha, crafting table da varmış, güzel. Bir tane evde kalırız. Kedi de var. Golemleri de var. Golemleri öldürmeyeceğim. Aa, buranın da demircisi var herhalde. Elmas var mıdır lan? Buraya böyle bir demirci hayatımda hiç görmedim. Ve don, evet, dondurulmamış. Demir kazma çok işime yarar. Hmm. Gel bakayım. Çıkıyoruz. Hemen yatağı olan bir eve gitmem lazım. Lan. Köpek gel. Koş. Ne topladım lan ben? Bir şey topladım mı? Tamam gel. Bu da. Ah, ileride yatak. Gel gel gel. Köpek. Lan gel geri zekalı. Lan geri zekalı gel. Heh. Lan geri zekalı. Oley. Gel. Heh. Zombi gel gel. Tamam sen kapıda yatacaksın bugün. Allah'ım ya. Sinir etti beni ya. Neyse. İyi uyudun mu? Uyumadın mı? Hadi al al. Tamam. Ee, sen burada otur. Ben birazdan geliyorum, tamam mı? Böyle bir evlerine bakacağım. Gelin lan. Lan gelemeden öldüler. Gel gel. Gerizekalı. Çürümüş bunları bizim köpeğe verdik. Oğlum sabah oldu, kalk kalk. Geri zekalı. Sabah oldu ya. Cam gibi yapmışsın zaten her tarafa. Hmm. Şöyle koyalım. Hı, tamam. Köpek, bizim köpek burada dursun. Ben Creeper. Lan Creeper var. Ha, kedim de. Kedi de var aslında. Kedi bu işe yarar yine de. Gel gel. Patlama. Lan patlama la. Neyse kapatayım ya böyle. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok, bir şey olmaz. Kendi toprağımı alacağım. Şimdi on, o kadar toprağa ihtiyacım yok derken şöyle şuradan alayım. Hı, tamam. Tamamen kapattım. Güzel. Şimdi köyü daha fazla gezeceğim. İksir tezgahında ihtiyacım olabilir. Onu söyleyeyim. Ve çitli bir e, köpkeyi almam lazım. Bir de sandığı almam lazım da. Kapısı yok mu lan buranın? Adam kendisini içeri hapsetmiş bildiğin. Oğlum madem evin var, kapıyı akıl edemedin mi? Yok, yünleri kullanamam. Odunu kullanamaz. Yünleri kullanırsam. Hmm. Bakayım. He. Lama. İşim olmaz. Ha, arkadan giriş varmış. Dur şu kapıyı kapatayım o zaman. Ha, tüccar sen ne satıyorsun? Kesin mal, mallıklar satıyorsun. Oo. Ne oluyor oğlum sana? Bu ne lan? Işık taşı. Hmm. Işık taşı alabilirim. Sen burada dur. Sen burada dur. Ben birazdan ışık taşı alırım sana. Meşaleye de ihtiyacım vardı. Bir tane alayım. Aa, çok güzel. Tohum da çıktı. Tarım yapabilirim. Bakayım şunu. Şimdi şöyle bizim köpkenin yanına gidelim. Köpke de burada değildi. Heh, buradaydı. Geldim. Hmm. Ya içeri. Şöyle gidelim. Şuraya. Oo, oo, çok çok güzel. Çok ama çok gır ya. Biz berekete mi geldik oğlum? Ekeceğim, ekeceğim. Adamın da işine yaramaz zaten.
Şöyle. Toprağı kazıyordum. Benim çapam yok. Kazsaydım zaten bit biterdi. Oğlum burada bereket bolluk varmış da bizim haberimiz yokmuş lan. Çüş çüş. Şöyle şunları da alayım, eksik kalmasın. Tamam, bir sürü tohumum oldu. Bu tohumları bu adamı... Aa, şurada bir tane. Artabilir, bilmiyorum. Şöyle koymaya başlayayım. Miau. O ses nereden geldi lan? Kediye ihtiyacım var mı bilmiyorum ama. Karpuz tohumları da var lan. Şöyle. Bunu içine koymayacağım. Yok, o, o kadar tatlı bir ses nereden geliyor lan? Tamam. Her tarafa ektim gibi. Ektim mi? Şu iki tarafa ekmemişim. Tamam. Her tarafa ektim. Tamam. Ba zaten arttı. Şurada buğdaylar da varmış. Buğdaydan da alayım birazcık bakayım. Şöyle ödünç alıyorum. İşte. Büyüyenleri ben alayım. Şöyle bir şey olmaz. Hmm, bu büyümemiş. Yuh lan yuh. Hem bu e, karpuzları daha sonra alırım. Baltam yok. Baltayı da tohuma çevirebiliyorum. Burada bir karpuz kalmış, onu da alayım. Tamam. Ne oldu lan? Oğlum bana sen değil, sen demircisin. Ne alaka seninle? Burada okçu var. Evim neredeydi lan? Arkadaşlar evimi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi buldum ve bugünkü kaydımızı bitiriyorum. Ee, bunun partını da yapacağız. Ee, şimdi e, bu köpeğin adını da bu köpeğin adını da siz koyarsınız, yorumlardan görelim. Koyarsanız çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız da yeni videolar gelecek. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.